İsrailoğullarıdır. Çünkü İsrail Hazreti Yakup'un lakabı, onun babası Hazreti İshak ve onun kardeşi de Hazreti İsmail'di. <clears throat> İsrailoğullarına söyle, onlara kardeşleri arasından senin gibi birini çıkaracağım. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'deki bir vasfı nedir? Araf suresi 157. ayet. Estağfirullah. Ellezine yettebi'ûner rasûlen nebiyyel ümmi. O ümmi Rasule uyanlar var ya. Ümmi ne demek oldu? Ümmi, efendim?
Annesinden doğduğu gibi temiz. Annesinden doğduğu gibi temiz.
Ümmi annesinden doğduğu gibi, yani bir kitaba, bir yazıya muhatap olmamış. Daha önceki ilahi kitaplar, Tevrat, Zebur, İncil hangi kavme geldi?
Yahudiler.
İsrailoğullarına geldi. Araplara bir kitap gelmiş miydi? Gelmemişti. Dolayısıyla İsrailoğulları kitap ehli oldukları için, Hazreti İsa da onlardan tabii kitap ehli oldukları için, kitap ehli olmayanlara sizin okumayla yazmayla ilginiz alakanız yok. Siz ümmisiniz. Annenizden doğduğunuz gibi kaldınız. Ümmi kelimesi hem okuma yazma bilmeyen hem de aslında İsrailoğullarından olmayan demektir. Ha, demek ki müjde kim şimdi? اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّي اَلَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاتِ وَالْاِنْجِيلِ. Tevrat ve İncil'de geleceği yazılı olan o ümmi Resul'e uyanlar var ya. İşte bu Peygamber Efendimiz'dir. <clears throat> Hazreti Musa müjdeledi, Hazreti İsa demin söylediğim gibi müjdeledi. Kur'an'a göre, Tevrat'a göre müjde var. Bakın bugünün İncil'inde geriye gitmeye gerek yok. 4 kanonik İncil var. Hristiyanlarca makbul ve muteber, dini sahada kaynak olarak kabul edilecek 4 kanonik İncil. Dördüncüsü Yuhanna İncil'i. Yuhanna İncil'inin 14, 15 ve 16. bablarında Hazreti İsa diyor ki bugünkü İncil'lerde ben gidip babaya yalvaracağım, o size başka birini gönderecek. Başka bir paraklit gönderecek. Ben gitmezsem o gelmez. Sonra diyor ki bugün size söyleyeceğim çok şey var ama şimdi söylersem, şimdi tahammül edemezsiniz. O gelince o size her şeyi söyleyecek. O benim söylemediklerimde söyleyecek ve o beni taziz edecek, yüceltecek. Sonra son bapta diyor ki o kendiliğinden bir şey söylemeyecek, her ne alırsa onu söyleyecek. Değerli dostlar, kendiliğinden bir şey söylemeyecek, her ne alırsa onu söyleyecek. Bakın neydi? Tesniye kitabı bab 18'de söyleyeceği her şeyi onun ağzına ben koyacağım diyordu Tanrı Tevrat'ta.
O kendiliğinden bir şey söylemeyecek. Her ne alırsa onu söyleyecek. Bu Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin vasfı olarak ve mâ yantiku anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ. O kendi heva ve hevesinden bir şey söylemez. Onun söylediği kendisine vahyedilen ilahi vahiydir. Bakın bunlar birbiriyle çakışıyor. Hazreti İsa tebliğ faaliyetine başladı ve genel kabule göre 3 yıl süren bir tebliğ faaliyeti sonunda dünyevi hayatı sona erdi. Hazreti İsa'nın babasız dünyaya gelişi tartışma konusu oldu. Bu dünyayı terk edip gidişi de maalesef çok farklı yorumlara, farklı inançlara sebep oldu. Çarmıha geri Hristiyanlara göre İsa Mesih çarmıha gerildi. Niye? Çünkü dönemin Yahudi din anlayışı, Yahudi din adamlarının önerdikleri, bildirdikleri din anlayışına karşı çıkıyordu Hazreti İsa. Sizinki sadece şekli bir inanç, işin ruhunu, özünü yitirdiniz, kaybettiniz diye mabet görevlilerini eleştiriyordu. Ve peşinde pek çok kalabalıklar gelince mabede hakim olan Sadukiler dediğimiz din adamları, ya bu böyle konuşuyor, peşinden de insanları taktı, bir taraftan da şifacılığı var, işte ölüleri diriltiyor, gözlerin gözünü, körlerin gözünü açıyor vesaire. Din elden gidiyor. Yani kendi kurdukları o sistem, menfaat sistemi elden gidiyor. Din elden gideceğine bir insanın ortadan kaldırılması evladır diyerek Hazreti İsa'yı, ki Hazreti İsa kendilerinden, Beni İsrail'den, buna rağmen Hazreti İsa'yı ortadan kaldırmanın yollarını aradılar. Nihayet İncil'lerin anlatımına göre Yahuda İskaryot Hazreti İsa'yı bugünün Kudüs'ünde Zeytin Dağı ile Harem-i Şerif arasında Kidron Vadisi'ndeki Getsemani bahçesinde gösterdi Romalı askerlere ve Yahudilere. Hazreti İsa yakalandı İncil'lere göre, götürüldü derhal Yahudi dini mahkemesi var Sanhedrin, Başkohen Kayafa'nın önderliğinde Hazreti İsa yargılandı ve ölüme mahkum edildi. Ama Yahudiler bağımsız olmadıkları için cezayı infaz yetkisi Roma makamlarınındı. Dolayısıyla ertesi günü beklediler ve bölgedeki Roma valisi Pontius Pilatus'e İsa Mesih'i şikayet ettiler. Bakın burada da Yahudi aklı devreye girdi. Nasıl devreye girdi? İki noktayı vurgulayarak valiye İsa Mesih'i şikayet ettiler. Bir, ne dediler? Bu kendisini Yahudilerin kralı diye iddia ediyor dediler.
Hiçbir siyasi iktidar rakip kabul etmez, şerik de kabul etmez. İki, bu Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya, Sezar'ın hakkı Sezar'a diyerek ekonomik geliri de bölüyor dediler. Bakın iki can alıcı noktadan valiye şikayet ettiler. Neyse sonunda İsa Mesih İncil'lere göre bir cuma günü çarmıha gerildi. İncil'lerden bir kısmına göre sabah 9'da, bir kısmına göre öğlen 12'de çarmıha gerildi. Ve aynı gün öğleden sonra saat 3'te çarmıhtan öldü diye indirildi. Hz. İsa'nın iki yanında iki mahkum var çarmıha gerilen, onlar ölmemişler. Romalı askerler, ertesi gün de Paskalya bayramı, isteniyor ki ortada çarmıhta, cesette, cenazede olmasın, o gün iş bitsin isteniyor. Roma askerleri daha ölmeyen, çarmıhtan indirilen iki haydutu, suçluyu öldürdüler. Bacaklarını kırdılar, öldürdüler. İsa Mesih öldü diye Roma valisine geldi. Arametalı Yusuf, cenazeyi alabilir miyim diye. Vali yüzbaşıya gerçekten öldü mü dedi. Değerli dostlar, şu tarihi ve bilimsel bir gerçek. Çarmıhta öyle 3 saatte veya 6 saatte ölünmüyor. Niye? Eller ve ayaklar çivileniyor ve günlerce sürüyor çarmıhta kalma ve orada ıstıraplı can verme, can çekişme. Vali de bunu herhalde böyle biliyor ki öldü mü dedi, yüzbaşı da evet dedi. İndirildi İsa Mesih, hemen hazırlanan bir kabre kondu, üzeri bir kaya ile kapatıldı. Sonra gene İncil'lerin ifadesine göre Nikomedyalı bir başkası elinde 30 litre bu aloe vera mı? Bu bitkisel hani var ya ilaçları var. Onunla kabre geldi. Bunu yazıyor İncil. Ne diye kabre geldi? Cenazenin teçhiz ve tekfini için. Güya. Güya. Şimdi deniyor ki bu gelen Esseni mezhebine mensuptu. Esseniler, Yahudilikte Ferisiler, Sadukiler ve Esseniler ve Esseniler şifacılıkla, şifalı bitkilerle hastaları iyileştirme, yani şifacılıkla maruf ve meşhurdu. Neyse İncil'e göre kabrede öldü diye kabre kondu. Cumartesi geçti. Pazar günü sabah Mecdelli Meryem, Maria Magdalena, diğer iki kadınla birlikte kabre ziyarete geldiler. Baktılar ki kabrin üzeri açık. Mecdelli Meryem eğildi, mezara doğru baktı. Burada da İncil'lerde bir farklılık var. İncil'lerin bir kısmına göre içeride beyaz giysili bir kişi, bir kısmına göre de beyaz giysili iki kişi oturuyor.
Oturuyor.
Oturuyor mezarda.
<clears throat> Onlar dediler ki İsa Mesih dirildi dediler. Onları bu Mecdelli Meryem gökten inmiş melek olarak beyaz giysili ya zannetti. İsa Mesih Mecdelli Meryem'e hitap etti. Dedi ki havarilere söyle, Celile bölgesinde onlarla görüşeceğim. Neyse 40 gün onlarla birlikte kaldı. Son öğütlerini verdi. Onların gözü önünde İncil'e göre semaya uruç etti. Hazreti İsa'dan sonra onun tebliğ ettiği dinin asıl banisi Pavlus oldu. Saint Paul. Saint Paul Tarsuslu. Ferisi, Yahudilerin, bugünkü Ortodoks Yahudiliğin o dönemdeki temsilcileri, öncüleri olan mezhebe mensup Ferisi, koyu bir Yahudi ve Kudüs'te Rabbi Gamaliel'in talebeliğini yapmış. Barnaba ile de orada arkadaşlar. Pavlus kendince İsa Mesih'in mesajını yorumlayarak yeni bir Hristiyanlık ortaya koydu. Aslında günümüz Hristiyanlığı, bunu biraz kısaca kesiyorum çünkü.
Hocam şifai bir şeyler mi? Ortada bir metin falan yok değil mi? Hep şifai şeyler mi? Kendi ya şey yaptıkları aktar.
Bakın bu söylediğim olay Rasullerin İşleri bölümünde anlatılıyor. Pavlus, Rasullerin İşleri bölümünü Yeni Ahit'te yazan Luka. Luka, Pavlus'un müridi. Dolayısıyla Pavlus'un İsa Mesih'ten sonraki faaliyetleri Elçilerin İşleri kısmında, yani havarilerin faaliyetleri diye ona tahsis edilen bölümde anlatılıyor. Pavlus aslında Hristiyanları cezalandırmak üzere kendini görevli kılmış ve Kudüs'teki yetkililerden aldığı yetki belgesiyle nerede bir Hristiyan var gidip onu cezalandırmak üzere görev üstlenmiş birisi. Şam'da da Hristiyanlar olduğunu duyunca Şam'a giderken gene cezalandırmak üzere, çünkü <clears throat> Etiyen'i öldürenlerin arasında Pavlus da var. İncil'lerde İstefanos diye geçen orada Pavlus da var. Şam'a giderken orada bir vizyon neticesinde İsa Mesih beni niye böyle incitiyorsun diye semadan ona sesleniyor. Pavlus'ta çok köklü bir değişim ve dönüşüm oluyor. 3 yıl ortadan kayboluyor. Sonunda ortaya çıktığında bir numaralı İsa Mesih havarisi olarak bu defa İsa Mesih'in mesajını yorumluyor. Bakın en bariz İsa Mesih'in mesajında Pavlus'un yaptığı en köklü değişikliklerden birisi şu. Hazreti İsa şeriate tabi olarak yaşadı mı, yaşamadı mı?
Yaşadı. Şimdi saygıdeğer Büyükelçim, Büyükelçiliği döneminde İstanbul'a Gregorian Üniversitesi'nin rektör ve teoloji hocalarını getirmişti. Lütfetti. O lütfu şahaneye mazhar olanlardanım. Kendimi bahtiyar addediyorum. Beni de davet etti. Bir akşam bir yerde yemek yedik ve sohbet ettik. Orada yanımdaki teoloji profesörüne İsa Mesih şeriate göre yaşadı mı yaşamadı mı diye sordum. Yaşadı. Yani Yahudi şeriatı, Tevrat'ın kurallarına göre yaşadı Hazreti İsa. Peki Pavlus niye Galatyalılara mektubunda, Galatya neresi?
Batı Anadolu.
Ha?
Sakarya taraflarında
Ankara ve çevresi.
Yani çok büyük bir bölge de.
Tabii. Yani Galatyalılara yazdığı mektupta ki bugün Kitab-ı Mukaddes içinde yer alır, Pavlus diyor ki, bakın bu Pavlus'un sözü. Şeriat insanlık arasına, günah insanlık arasına şeriat vasıtasıyla girmiştir. Şimdiye kadar kurtuluş için şeriatın emirlerine onu yapmak ve yaşamak gerekiyordu. Kurtuluş için şeriat dediği ilahi kurallara uymak gerekiyordu. Artık İsa Mesih'in gelişiyle şeriat rolünü ve hükmünü yitirmiş ve bitmiştir. Bundan sonra İsa Mesih sevgisi kurtuluşun yegane yoludur. Ne oldu? Yahudilik şeriat dini. Hani vaktiyle burada bir toplantı oldu. İsrail devleti teokratik bir devlet mi, nasıldır falan konuşulurken İsrail'den gelen bir profesör, İsrail dedi aslında nomokrasidir dedi. Nomos, kanun, şeriat demek. Deuteronomos, ikinci şeriat, şeriatın tekrarı, Tesniye kitabının Batı dillerindeki karşılığı. <clears throat> Şimdi şeriat Yahudilikte asıl olan Tevrat ve Tevrat'ın vaz ettiği ilahi kurallardır. Ve bunlara uymak kurtuluşun yegane yoludur. İsa Mesih de böyle olduğu halde Pavlus dedi ki artık şeriat yok. O geçmişte kaldı. Şimdi İsa Mesih sevgisi. Burada öteki havarilerle Pavlus ayrıldı. Ama bir başka problem çıktı. Milattan sonra 49'lu yıllarda Antakya halkından bazıları İsa Mesih'e inanıp onun tebliğ ettiği dine girmek istediler. Şimdi o zamana kadar Hazreti İsa'ya tabi olanlar Yahudi kökenli olup Yahudi şeriatine tabi olanlar. Onlar ne yapıyorlar? Şeriatın kurallarına uyuyorlar zaten, yaşıyorlar. Ha ilave olarak öteki Yahudilerden farkı Hazreti İsa'yı kabul ediyorlar.
Yahudiler Hazreti İsa'yı, Hazreti İsa kendilerinden olmasına rağmen ne Tanrı, ne Tanrı'nın oğlu, ne peygamber asla kabul etmezler. Hala öyledir, reddederler. Şimdi Antakya'da bazıları, Yahudi kökenli olmayan Antakya halkından bazıları Hazreti İsa'nın mesajını kabul etmek isteyince ortaya bir problem çıktı. Acaba bu yeni mühtediler Hristiyanlık zaviyesinden Yahudi şeriatine yolları uğrayacak, şeriatın kurallarına tabi olacaklar, ilave Hazreti İsa'yı kabul edecekler mi? Yoksa bunlar şeriatten muaf tutulacaklar mı? Milattan sonra 39-40 yılında Kudüs'te bir Havariler Konsili toplandı. Konsilin liderliğini Saint Jacques, Hazreti İsa'nın kardeşi Aziz Yakup yapıyor. Pavlus da orada. Bu Havariler Konsili'nde bu Yahudi olmayanlardan Hristiyan olmak isteyenler, daha Hristiyan lafı da yok, o 44'lerde çıktı. İsa Mesih'in mesajına tabi olmak isteyenlere biz şeriatın kurallarından neleri sorumlu tutalım, nelerden muaf tutalım tartışma oldu. Sonunda Rasullerin İşleri ve Elçilerin İşleri bölümünün 15. babında, merak edenler sonra okuyabilir. Havariler Konsili dediler ki bu yeni prozelitlerden, yani Hristiyan olmak isteyenlerden biz şu dört şeyi isteyelim, gerisinden muaf olsunlar. Şeriatın emirlerinden, kurallarından sadece dördünü isteyelim. Bir, kan Yahudilikte yasak, onlara da yasak. İki, murdar hayvan, boğulmuş hayvan yasak. Üç, Allah'tan başkasına kesilenler yasak. Dört, zina yasak dediler. Bu dört kurala uysunlar. Gerisinden şimdi onların gözlerini korkutmayalım şeriatın bütün emirleriyle, bu onlara yeter. Şimdi bu hatırladınız mı? Kur'an-ı Kerim'de de var. Estağfirullah, hurrimet aleyhumul
Meyteti.
veddemü ve lahmul hanziri ve ma uhille li gayrillah.
Ve
Size dem, kan, ölü hayvan eti, domuz eti ve Allah'tan başkasına kesilenler yasak kılındı, haram kılındı. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki bu dört madde ile elçilerin işlerindeki dört maddede bir tanesi farklı. Hangisi?
Domuz.
Domuz eti.
Kur'an-ı Kerim'de domuz deniyor ama elçilerin işlerinde zina deniyor.
Zina.
Hazreti İsa domuz eti yedi mi hiç 33 yıllık ömründe?
Yememiştir.
Yemiş olabilemez çünkü domuz Yahudi şeriatinde açıkça yasak.
Çünkü Yahudilikte yasak.
Hatta ne oluyor? Kötü cinlenmiş insanlardan o kötü ruhları, cinleri çıkarınca domuzlara yüklüyor. Domuzlar uçurumdan kendilerini atarak telef olup gidiyorlar gibi. Şimdi bu yeni gelenlerden bu dört şeyi isteyeceğiz. Peki Yahudilikte sünnet olmak, her Yahudi erkek çocuğu doğumunun 8. gününde sünnet edilir. İsa Mesih de 8. günde sünnet edildi. Sünnet Hazreti İbrahim'i bir gelenektir ve Yahudi inancına göre ve Tevrat'ta yer alan bilgiye göre Cenab-ı Hak'la Hazreti İbrahim arasında yapılan ahitleşmede ahdin bir simgesidir. Sünnet olmak. Ve ilâ yevmil kıyame devam edecek bir uygulamadır Yahudi inancına göre. Hazreti İsa sünnet oldu mu? Oldu. Peki bu yeniler artık sünnet oluyorlar mı? Olmuyorlar. Yenilere domuz eti yasak mı? Değil. Çünkü Pavlus ne diyor? Ağızdan giren değil, ağızdan çıkan pistir demiş İsa Mesih. Ha bu söze göre ne bulursan yiyebilir misin? Yani ağızdan giren pis değil, ağızdan çıkan pisse. Bu farklı bir şeyde, bağlamda söylenmiş söz bu. Ve dolayısıyla çarşıda satılan her şey yenebilir dedi. Ve bugün Hristiyan dünyası İsa Mesih kendileri için prototip, kurtuluşun yegane rehberi ve kılavuzu iken İsa Mesih gibi yaşamak yerine Pavlus'un şekil verdiği bu yeni inanca göre yaşıyorlar Hristiyan dünyası. Şimdi tarih boyunca Hristiyan-Müslüman münasebetlerine gelecek olursak ne kadar vaktimiz var?
Sonsuzda.
<laughs>
Hocam yani 20 dakika yarım saat arası.
Devam edin hocam.
Peki. Tarih boyunca Müslüman-Hristiyan ilişkilerine gelecek olursak değerli dostlar, Peygamberimize ilk vahiy Mekke'de geldi. Peygamberimiz 23 yıla yakın peygamberlik süresinin kaç yılını Mekke'de, kaç yılını Medine'de geçirdi?
11 yıl Mekke galiba.
13 yıl Mekke'de, 10 yıl Medine'de.
13 yıl mı?
Geçirdi. Peki Mekke'de Hristiyan var mıydı? Bazı kaynaklar vardı diyor ama genelde bir elin parmakları kadar çok az sayıda Hristiyan vardı Mekke'de. Mekke eşrafının köle ve hizmetçi olarak kullandığı bazıları vardı. Mesela onlardan biri Atlas vesaire gibi. Hristiyanlık Arap Yarımadası'nda, Yarımada'nın güneyinde, Necran bölgesindeydi. Necran bölgesi neresiydi? Bugünkü Yemen. Yemen'de Necran bölgesinde koyu bir Hristiyan nüfusu vardı. Yarımada'nın kuzeyinde, Hicaz bölgesinde pek Hristiyan yoktu. Medine'de de yoktu. Yarımada'nın kuzeyinde iki önemli Arap kökenli Hristiyan kabilesi vardı. Arap Yarımadası'nın kuzeydoğusunda Lahmiler, Benu Lahm, merkezleri Hire, bunlar İran'a bağlı. Yarımada'nın kuzeybatısında Suriye bölgesinde Gassaniler, Benu Gassan, bunlar da Bizans'a bağlıydı. Ama bunların bu iki Arap kökenli Hristiyan kabilesinin Bizans'la, Hristiyan Bizans'la alakaları teolojik manada problemliydi. Çünkü İran tarafında kalan Lahmiler, Benu Lahm, Nesturi idi. Nesturi, Nestoriusçu Hristiyan idiler. Suriye tarafındaki Benu Gassan ise onlar da Yakubi idi. Yani monofizitti. Bizans kilisesi neydi? Bizans kilisesi Diofizit. Ne demekti Diofizit? İsa Mesih'te iki ayrı tabiatın daha bidayetten, başlangıçtan beri var olduğunu iddia eden, kabul eden görüştü. İnsanlık ve ilahlık. Daha Meryem'in bedeninde İsa Mesih'te hem insanlık hem ilahlık tabiatı var. Bu diofizitlik. Bir tek şahıs var İsa Mesih ama iki ayrı tabiat var. Birbirine karışmadı. Bu Bizans'ın görüşüydü. Nestorius da diofizitti. Nestorius 428'de İstanbul Patriği oldu. Şimdiki Bartolomeos gibi. Ama Nestorius da diofizitti. Ona göre de İsa Mesih'te hem ilahlık hem insanlık vardı. Ama niye ana kilise Nestorius'u 431 Efes Konsili'nde aforoz etti? Patriği aforoz etti. Çünkü Nestorius diyordu ki, o Antakya Teoloji Okulu'na mensuptu ve Nestorius